bir değerlendireceğiz.
Ben şunu anladım. Nihal'in elinde sihirli bir değnek verilirse <laughs> vermeyin.
Ver hakikaten.
<laughs> Vermeyin yani. <laughs> Ben bunu söylerim. Başka da bir şey değil. Çünkü kontrolsüz değnek değnek değildir.
Peki şimdi geliyorum. Bunlar aslında 6
Gelme dur.
Gel gel.
yaştan
Yani ben bir tane hikayemi anlatayım. Hikayemi değil.
ha zeka ile ilgili
Evet, adamın şeyi
Zeka ile.
hikaye anlatacak. Tamam,
Gerçi
vardı çok güzel.
doğru.
o artık geçti gitti.
Hayır anlat canım. En zeki olduğun anını
Anlat anlat.
Şimdi ben daha
anlatmıyor musun?
Sen bu hikayede zeki misin? Zekanın durduğu anlardan biri mi?
önceden zekamın durduğu bir anımı anlatmıştım. Bu Çankırı Havalimanı diye.
Onlar canım her zaman insan hayatında olan şeyler yani.
Dalgınlık da olabilir. Neyse.
Onlardan puan kırılmıyordur bence.
İyi. Gidişattan kırılmıyorsa sorun yok.
Bence de öyle ama bu tabii subjektif cevaplarımız umarım bizim zekamızı <laughs> göstermiyordur.
Ha neyse adam şey dedi. Adam dedi ki pompa işte koydu depoya maşapayı.
Ya.
Şimdi ben özetleyelim yani yeni açan olmuştur belki.
Yeni açan olduysa.
Fahir benzinciye gidiyor. Benzinci Fahir'e dedi. Değil mi?
Evet. Dedi. Ben de tamam doldur dedim işte. Yani tek bu şey. Sonra işte konu şeye geldi. Yani ne dediğini anlamadım aynı zamanda. Okumuyor dedi. Onu anladım. Okumuyor dedi. Nasıl ne okumuyor diye aklıma da gelmiyor. Okumuyor dedi. Nasıl okumuyor ya falan diye düşünüyorum. Ben de şimdi arabada böyle hani şey kilidi yok. Yani benzin deposunu açıyorsun direkt pompayı koyuyorsun. Hani bir şey çıkartırlar ya orada, onu da kapağına asarlar. Öyle bir kapak falan yok. Yeni arabalarda yok.
Buna mı özeniyorsun şimdi?
Ya ona özeniyorum dedim.
Kapağını asacak bir şey mi?
Ben de diyor ki Allah Allah.
İstersen ben bir nazar boncuğu alayım, kapağı asarsın.
Ondan sonra bana şey diye sordu. Benzinli değil mi dedi. Benzinli dedim. Allah Allah. Şey dedi. Öbür pompayı alalım dedi. Aa iyi, tekrar hayda onu oradan çıkar. Tekrar arabaya atla.
Sen tabii anlamadım falan demiyorsun değil mi Fahir?
Emniyet kemerini. Yok demedim. Hiçbir şey demedim. Gittik öbür pompaya.
O da tabii büyük cesaret. Yani bir adam sana iki farklı zamanda iki uzun cümle kuruyor. İkisini de anlamıyorsun. Hı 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 deyip anlamadım dememek de cesaret.
Hayır ne kadar zor olabilir ki hayatımda hiç yani kaç kere benzin aldım. Hiç böyle bu kadar muhatap olduğumu hatırlamıyorum. Neyse. Tekrar gitti. Tekrar şey dedim. Okumuyor dedi. Niye okumuyor dedim. Ben hep buradan alıyorum. Niye okumuyor ki dedi. Ben de üzüldüm. Araba bozuldu zannediyorum ben. İsterseniz dedi siz dedi şuraya alayım falan dedi. Şuraya dedi böyle müdüriyet gibi bir yer arka taraflarda. Gittik.
Sana okumayı öğret.
<laughs> Orada kapıya gittik. İçeri böyle bir baktı. Kapı kilitli. He, yemeğe gitmişler herhalde. İsterseniz bir süre sonra gelin dedi. İyi dedim, ben de gittim işte arabayı yıkattım. Tekrar döndüm falan.
Ne biçim hikaye bu ya?
Ne hakikaten Fahir ya.
Arkaya müdüriyete mi gittiniz siz beraber?
İstersen bundan önce bir ilacını nasıl yaptırdığını da anlat.
<laughs> Anlatacağım. Daha bitmedi. Ama yani hakikaten vakit geçiyor. Vakit geçtikçe sinirleniyorum. Tekrar geldim. <laughs> Tekrar girdim.
Sen nereye gittin?
Gene aynı adam bana şey dedi.
Bir dakika, nereye gittin sen?
Ya arabayı yıkattım sonra bir tur attım tekrar geri geldim.
Ha, araba gitti.
Adam gene bana şey dedi. Okumuyor dedi.
Ya dedim ne okumuyor, ne okumuyor, okumuyor ne okumuyor. Allah Allah, sürekli adam diyor ki okumuyor, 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 okumuyor. Sonra işte bunların müdürünü bulduk nihayet. Yemekten gelmiş böyle <laughs> dişlerini karıştırıyor, et yedik diye. Allah dedim ne kadar güzel. <laughs> Ondan sonra adam bir şey diyor, o var mı orada?
Etli yemişler. Biraz biraz ne yediğini ne anlat bari de hikaye şey olsun.
Renklensin evet.
Güzelleşsin yani. Ne bu ya?
Et yemiş ya.
Okumuyor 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 diye diye kafamda bir şey oldu yani.
İşte ben de onu oldu. Benim elim ayağım titriyor. Okumuyor diyorlar. Hayır çocuğum olsa moralim bozuluyor. Araba okumuyor. Ne okumuyor? Ona sinirleniyorum ben. Ondan sonra adam dedi ki ya işte dedi oradan şey. Bir adamı bir yere gönderdi, bir şey almaya gitti.
Hangi adamı?
O adam okumuyor, okumuyor diye müdür et yedik.
Kim? Kim gönderdi?
Et yedik okumuyor şeye gönderdi.
Ha et yiyen.
Ya diyorum ne oluyor? Kontrol, olaylar kontrolünde bir şeyler çevriliyor.
Arkandan bir işler çevriliyor.
Herhalde dedim noter getirecek.
Böbreklerini çalmışlar adamın birinin öyle.
<laughs> Valla arabanın satışını bana orada gerçekleştirecekler. <laughs> Ben orada eve taksiyle döneceğim bir yere.
Müdür bir şey söylemiyormuş. Şöyle oldu da böyle oldu da falan.
Şöyle falan dedi. Sonra bir yerde cümle kuruluyor gene, ben ama tamamen başka. Otobil diye bir şey. Otobil dedi.
Akbil'dir o, Akbil.
Yok. Otobil ne ya dedim. Otobil yok mu dedi. Ne otobili dedim ya. Otobil, otomobil mi diyorum. Yok dedi, otobil. Ya otobil ne, delirtmeyin adamı dedim artık. Otobil yok mu beyefendi sizin dedi. Otobil mi otobil yok. Bende bir otomobil var işte dedim. Bunu aldık yani. Allah hiç sorun çıkmıyor.
Güzel bir şeyle aldık deseydi. Krediyle aldık.
Kredili aldım dedim ya. Ben daha dedim yani taksidini verdim falan böyle iyice zıvanadan çıktım. Adam orada neyse öbür pompacı gel. Gel gel ben doldurayım dedi. Ne oluyor dedim ya bir şeyler bir anda.
Demek ki pompacılar kendi aralarında senin hakkında konuşmuş Fahir. <laughs> Yani o arkaya müdüriyete gitmiştiniz ya siz.
Ha?
O ara artık ne oldu? Sen böyle bakmışsın falan ya. Herhalde oradan arkandan öteki adam anlattı. Otobil, bunun otobile okumuyor.
Neyse.
<laughs> Okumuyor diye bir şey anlattı.
Et yedik sonra okumadım okumadı diyen adama bir şeyler dedi.
Müdür.
Ya arkadaşım niye dikkatli davranmıyorsunuz falan dedim müdür gibi olan.
He.
Sonra neyse ben işte dolduruldu benzinim. Bir rahatladım, bir gevşedim. Bir sorun yok. Paramı ödedim. Tamam çıktım. Adam tabii o şeyini alacak ya benden. E dedi sen dedi otobil yokmuş dedi. E dedim yok.
Ben iddia etmedim ki deseydi otobil olur.
Ben de öyle bir şey, ben dedim yıllardır benzin alırım. Bana hiç otobil soran olmadı dedim. O da şey dedi. Ben dedi geldiğinde sordum sana dedi. Otobil var mı dedi. Ben dedim senin ne dediğini anlamadım ki dedim. E anlamadıysan sor dedi. <laughs>
Hikaye böyle mi bitiyor Fahir?
Ya ben dedim.
Bir beraber et yemeye gitseydiniz bari müdürle. Bir zevkli bitseydi ya.
Bir anda dedim hazır et lokantası var. Geçelim dedim onu.
<laughs> Oktay Demirci'nin zevk almıyor.
Vallahi böyle. Şimdi burada ben mi haksızım, adam mı haksız?
Fahir sen burada şey yapmışsın.
Son lafı adam mı etti? Çok özür dilerim.
Son lafı
Sen yani insan sormaz mı deyince sen arabana binip evet <laughs> deyip gittin mi 80'le 90'la hemen oradan. Öyle mi oldu? Nasıl oldu?
ya
Son lafı adam ettiyse çok acı bir durum yani.
hayır şey dedi işte anlamadıysan sor dedim. Zaten dedim senin dediğin hiçbir şey anlaşılmıyor dedim.
Dediğin bindin arabana vurdun kaçtın.
Hemen kapıları kilitledim.
80'le 90'la bastın gittin.
Arkamdan benzin tutuyordu pompayla. Ateşe verdi sonra.
Şimdi bak mesela ben bunu yakın zamanda, bu zeka ile ilgili bir şey değil, iletişim aksaklıkları ile ilgili. Ben askerdeyken bu cümleyi çok sık kullanıyordum.
Sosyal zekadır belki. Ha.
Ne diyorsun, ne dediğin anlaşılmıyor. Yani bunu <laughs> gerçekten her gün 3-5 defa kullanıyordum. Ne diyorsun, ne dediğin anlaşılmıyor deyince <laughs> karşındaki cümlesini başka türlü kuruyor o zaman. Çünkü mesela şimdi senin durumunda büyük ihtimalle adam sana öyle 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 bir şey dedi. Sen boş baktın, aynı cümleyi bir daha kurdun.
Evet. Evet.
Sonra sen bir şey deyince şey oldu. Sen ona şey deseydin, ne diyorsun, ne dediğin anlaşılmıyor deseydin başka bir şekilde kuracaktı. Oradan bir otobili, motobili bir şeyi anlayacaktın. Ben mesela askerde yaşadığım çok net bir olay. İşte ben sinema çavuşu olarak sinemamın kapısında duruyorum. Hey hey hey, askerliği de burada geçiriyoruz falan diye güzel bir akşamüstü yaşarken bölükteki askerlerden bir tanesi geldi falan dedi. Efendim kardeş dedim. Dedi. Efendim anlamadım falan dedim. Falan dedi. Ben de en son gene her günkü cümlemi kurdum. Ne diyorsun? Ne dediğin anlaşılmıyor dedim. O da dedi ki çavuşum müsaaden olursa bir ufak su dökebilir miyiz? Demeye çalışıyormuş. Ben de dedim ki orada bak dedim <laughs> zaten konuşman anlaşılmıyor. O yüzden kısa cümlelerle hemen hedef. Bana gelse sıkıştım dese, tuvalete gideceğim dese ama sen zaten şeyin anlaşılmıyor. Bir ufak su dökebilir miyim? Böyle bir şey. Aynısını şeyde de yaşadım işte. Benim arabanın şanzımanı bozulduğunda ustayla konuşuyoruz. Şarlman, şarlman, şarlman bozuk dedi. Şimdi ben araba parçalarına da hakim olmadığımdan şarlman diye bir parça var zannettim. Ve telefonda sordum kendisine. Şarlman'da mı arıza var? Ha evet, şarlmanda dedi. Sonra ben kime şey yapsam ne derler <laughs> bu konuyu bilse işte Oktay'a soruyorum. Ne olmuş abi diyor. Abi şarlmanda bozukluk varmış. Şanzıman mı? Şarlman. <laughs> Herkese böyle dedim. En son arabayı almaya kayınpederle gittik. Ona diyorum şarlmanda ya diyor. <laughs> Oğlum diyor, şalman diye bir şey yok arabada diyor. Şalman dedi bana falan dedim. Ondan sonra <laughs>
Sen bilmiyor musun Fahir bunu hikayeyi ya? Bize sordu ya Ege tek tek gelip Şarman ne? Oktay, Fahir Şarman ne? Bu Fahir bilmez. Orhan Şarman ne? <laughs> Bütün radyodaki herkes sordu Şarman ne, Şarman ne? Telefonlar açtın hatta sen değil mi? Şarman neresi arabanın diye.
evet hakikaten yani şey otomotiv sektöründe arkadaşlarıma şalman diyor. Şanzıman var dediler bana. Yok abi dedim.
<laughs> Benzer bir kayıt.
<laughs> Şanzıman değil. Şalmanda problem var dedi. En son işte kayınpederle gittiğimde şey dedi. Ya Mehmet Ali şanzımanda problem? Ha abi şanzımanda böyle parçalarda problem var dedi. Ha o zaman anladım ki işte Biraz arabaya hakim olsam şanzıman denen şeyin şanzıman olduğunu
Arabaya hakim olmakla alakası yok ki onun. Yine aslında Fahir'in hikayesindeki gibi iletişim şeyi. Bak mesela kayınpeder nasıl ne kadar güzel söylemiş. Mehmet Ali şanzımandan problem var. Evet abi şanzımanda problem var. <laughs> Bak mesela orada şanzımanı şanzıman yerine kullanıyor. Tıkır tıkır çalıştırmış kafayı, öyle soracaksın.
Ama ben
Yani yoksa arabayla istediğin adama sor.
Ama arabanın parçasını bilseydi Ege, şalman diye bir parça olmadığını yakın bir dosya bulurdu ona. O da şanzıman olurdu.
Evet tabii canım.
O zaman sorardı, şanzıman mı diyorsun? Mehmet Ali ne diyorsun? Ne dediğin anlaşılmıyor arkadaşım derdi.
Arabada yani şimdi Sibop diye bir şey varsa şanzıman diye de bir şey olabilir diye düşündüm ben. Yani mantıklı yani ne parçalar var arabada.
Mantıklı.
Ki ben ustayla konuşurken şey dedim ya.
Neler neler. Evet.
Şarlman mı bozuk usta dedim. Ha şarlman bozuk dedi bana.
O da kendinden gördü seni vallahi.
Şey diye düşünmüştür. <laughs> Benim gibi konuşan bir adam buldum. Üstelik radyocu olmuş falan diye de düşünmüştür yani. Öyle bir güzel bir sıkı bir ilişkimiz oldu.
Ya öyle düşündü ya da şey diye düşündü. Ya bu şarman diyor ama <laughs> ismini bilmiyor.
<laughs> Aslında şarlman.
Aslında şarman demek istiyor deyip <laughs> kendi şarmanını şanzıman anlamında kullanmıştır. Öyle bir şey de olabilir.
O zaman araç parçalarını ayırdığımız bu küçük <laughs> köşeyi bitirelim.
<laughs> Köşemize burada son.
Bir müzik arası verelim. Hemen ardından da zeka göstergeleri. Özellikle çocuklardaki zeka göstergeleri. Zeka gösterileri diye bir şey olsa ya.
Geleneksel.
Ne kadar güzel, eğlenceli bir şey olur.
Zeka gösterilerimize hoş geldiniz.
Ne gösteriyorsunuz?
Ne bileyim.
Ne gösterecek yani?
Arkada bir dijital tablo var, orada
Karneler. Takdirlerle geçen çocuklar, takdirler, teşekkürler. Mensa testi sonuçları.
takdirleri sopalara takacağız ama.
Biz gösterinin içeriğini hazırlayalım. O sırada bir şarkı dinliyoruz. Oasis, Let There Be.